Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere All Life marka elektronik fizik tedavi masaj aletini tanıtmak, göstermek istiyorum. Bunu bir yakınım için aldım. Bu şekilde kutu içeriğini sizlere göstermek, tanıtmak istedim. Daha önce Acura marka olanı almıştım. Detaylı videoyu kanalımın açıklama kısmına yükleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde içerisine on altı tane elektronik ped bulunuyor. Bu da pedleri koymak için kapağı. Bunun daha az ped sayısı olanı var. Onlar daha düşük bütçeli beş yüz altı yüz T L'ye bulabilirsiniz. Ben on altı tanesini, yani şu, komple şu seti altı yüz T L'ye aldım arkadaşlar. Biraz da indirimden faydalandım. Bu şekilde e, prize takılarak kullanılıyor. Şarjlı değildir. E, pilli olarak da kullanabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. E, Acura marka almıştım. Onunla tamamen aynı, hiçbir farkı yok. Sadece bunun e, düğmeleri arkadaşlar biraz İngilizce, benim aldığım Türkçeydi. Onun dışında hiçbir farkı yok diyebilirim sizlere. E, içerisinde bu şekilde terlikleri de çıkıyor. Ayağında e, topuk dikeni, e, ayak ağrıları olanlar için e, güzel düşünülmüş bir e, terlik arkadaşlar. E, bunun da birazdan nasıl kullanıldığını sizlere gösteririm. Zaten üzerinde e, delikleri, yani kabloları bağlayacağınız noktalar görünüyor arkadaşlar. E, cihazımızda iki adet e, kablo çıkıyor. Dörtlü ve ikili olmak üzere. E, bu kablo elektrik kablosu. Bunu bu şekilde takıp fişe bağlıyorsunuz. Burada dörtlü e, bir tane, bir tane de ikili şekilde e, tens kabloları bulunuyor. Sırtınıza uygulayacaksanız dört bölgenize dörtlü kabloyu, iki bölgenize uygulayacaksanız da bu ikili kabloyu cihaza takmanız gerekiyor. Size kalmış nasıl yapacağınız. Bu da burada gördüğünüz yuvaya bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Fişe takılarak kullanılması son derece avantaj. Eğer pilli kullanacaksanız pilli takabilirsiniz ama içerisinde pil varken şarja takmayın. Zaten kullanma kılavuzu şeklinde kağıdı da yanında yollamışlar. Bu şekilde pedlere kablo bağlantılarını yapıyorsunuz. E, takması da gayet kolay. Sonrasında istediğiniz bölgenize doğrudan yapıştırıyorsunuz. Eğer düzgün yapıştırmazsanız cihaz kendini korumaya alıyor. Yani açılmıyor, kapatılıyor. Bu şekilde fişe takıyorsunuz. Sağ tarafında döndürme yeri var arkadaşlar. Orayı açtığınızda sağ taraflar bu düğmeler, modlar, sol taraflarda bölgeler arkadaşlar. İstediğiniz bölgeyi soldan seçip sağ taraftan istediğiniz masaj şeyini ayarlıyorsunuz. Bu da yoğunluğunu artırıyor. Yani dayanabildiğiniz kadar dört, beş, altıya kadar çıkabilirsiniz. Detaylı olarak kullanımını daha önceki videomda çekmiştim. Videonun açıklama kısmında yükleyeceğim. O linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.